Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.